Bayburt'un çehresi değişiyor. AK Parti Milletvekili Orhan Ateş, şehrin simgesi olan Saat Kule Çarşı Köprüsü'nün yenilendiğini duyurdu. Köprü, yeni ve modern görünümüyle Bayburt'a estetik bir değer katarken, Ateş, "Şehrimize ayrı bir güzellik kattı" dedi. Vekil Ateş, emeği geçen herkese teşekkür ederek daha güzel bir Bayburt için çalışmaya devam mesajını verdi.